Sedat Peker sosyal medya aracıyla yayınladığı videolarla çeşitli iddialarda bulunmaya devam ediyor. Yurt dışında olduğu bilinen Sedat Peker'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında yeni iddialarında farklı iki isim ön plana çıktı. Bu isimlerin ilki kamuoyunun televizyoncu olarak tanıdığı ve halen Habertürk'te programlar yapan Veyis Ateş oldu. Peki Veyis Ateş kimdir? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Mersin Tarsus ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise eğitimini Mersin'de tamamlayan Veyis Ateş, lisans eğitimini Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Felsefesi bölümünde tamamlamıştır. Üniversite yıllarından itibaren medya sektörüne yakın ilgi duyan Veyis Ateş, öğrenciyken Cem Radyo'da radyocu olarak sektöre giriş yapmıştır. iki bin altı yılında ilk televizyon tecrübesini T V Net'te çalışmaya başlayarak edinen Veyis Ateş, kısa bir süre içerisinde An Haber sunucusu olmuştur. Veyis Ateş bu gelişmenin ardından N T V Net'te çok sayıda programa imza atmıştır. Bunlardan bazıları Kadir Mısıroğlu ile beraber Tarih Sohbetleri, Kürşat Bumin ve İbrahim Karagül ile Habere Bakış, Akşama Doğru Bakış Açısı programları olmuştur. Veyis Ateş kariyer basamaklarını hızlı bir şekilde tırmanarak yaygın medya kanallarından olan Habertürk T V'ye iki bin on üç yılında geçmiştir. iki bin on altı yılında ise Habertürk T V Genel Müdürü olmuştur. iki bin on sekiz yılına kadar bu görevi sürdüren Veyis Ateş, ardından görevinden istifa edip televizyon programcısı ve yazar olarak Habertürk bünyesinde çalışmayı sürdürmüştür. Spikerler Derneği Başkanı da olan Veyis Ateş, halen daha Habertürk T V'de program yapmaya devam etmektedir.